TOKİ başvuruları açılmışken benim de aklıma birkaç şey takıldı. Belki insanlar dikkat etmez diye söylemek istedim. Birincisi, TOKİ başvurusu yaparken senede 2 kere zamlanacağını unutmayın ve bu zam oranı memur maaşına endeksli olacak. Dolayısıyla siz eğer memur maaşı almıyorsanız ya da senede 2 kere zam almıyorsanız sizin için bir ödeme güçlüğü zaten çıkacak. Bir de maaşların enflasyonun altında olduğu da, maaş zamlarının enflasyonun altında olduğu da düşünüldüğünde sabit bir maaştaysanız günden güne alım gücü düşecek. İkinci ve en önemli kısım, bu evlerin ilk teslim tarihi 2027. Yani sizin eviniz 2027'de teslim edilecek diye bir garanti yok. Sizin eviniz 2027'de teslim edilecek ilk evler arasında olmayabilir. Dolayısıyla siz hem kiracı olup hem de teslim tarihi tam olarak bilinemeyen ama hak sahipliğinizin olduğu bir TOKİ evine de girmiş olabilirsiniz. Bunu çok uzun vadeli olarak düşünün. İşte şöyle bir düşünce de olabilir sizde. Ya gireyim, en kötü ödeyemediğim durumda paramın iadesini alıyorum, hak sahipliğinden de çekiliyorum diyebilirsiniz. Orada düşünmeniz gereken şey şu: TL bazında ödeme yaptığınız için ve gerisinden geriye de TL bazında borcu alacağınız için, yani ödediğiniz parayı TL bazında çekeceğiniz için, nasıl ki bugünün 120 bin lirasıyla senenin 120 bin lirası aynı olmayacak. Dolayısıyla siz ileriki aşamada iade aldığınız parada da aynı değeri göremeyeceksiniz. Yani öderken çok zorlandığınız bir para 5 sene sonra iade aldığınızda hiçbir şeye yetmeyebilir. Bunları da düşünerek TOKİ başvurusu yapın. Yani çok uzun soluklu bir başvuru yapın. Şimdi buradaki sıkıntı şu: TOKİ'ye başvuran insanların demek ki hani bu kurumdan ev almaya, dışarıdan ev almaya güçleri yetmiyor. Ekonomik güçleri şu an müsait değil. O yüzden zaten TOKİ başvurusu yapıyorlar. Dolayısıyla bu kadar ödeme güçlüğünün zorlanabileceği bir durumda da aslında çok sosyal konut diyebilir miyiz? Emin değilim. Yani farklı kategoriler için değerlendirilmesi gerek. Mesela 30 yaş üstü kategorisi için belki hani iyi bir maaşı olup bu kategori gerçekten avantajlı olabilir. Ama diğer kategorilerde, yani her oranda aynı, her kategoride aynı avantajlı mı? Bence bu tartışılır. Ama genel olarak benim söylediğim şeyler her durum için geçerli. Bunları düşündükten sonra inşallah hakkınızda hayırlısı olur, bir ev sahibi olursunuz.